Kayseri sporlu futbolcu.
Evet.
Ha.
O da bu.
Onu göstermeye şey yapma. İyi değil.
Sakallarım için. Ha. Ha.
Aleykümselam.
Selam.
Barış Baba. Kadıköy Boğası. Ver bakayım iyi.
Yeah.
<laughs> Şunun şeyini değiştiremiyor muyum ya? Karanlık. Ha, şöyle daha iyi. Aleykümselam. <laughs> Aleykümselam. Bak kim geldi oğlum.
Ha?
Bak.
Kim o? Oğuzcan Yıldız.
Ver bakayım iyi.
Yeah.
Sağlam ver.
Ama bu kadar çıkıyor benden.
Yap yap. Güzel bir tane yap.
<laughs> Vallahi. Yeah.
<laughs>
Eflal kim lan?
Ne diyor?
Eflal Bağdat'taydı.
Ne diyor?
Recep İvedik'in ikizini bulduk diyor. Kral diyor. O şaka bayatladı. Başka bir şey bu.
Kadıköy Boğası'nın ikizi şu an. Ne yapıyorsunuz ya? Kral yeni profili güzel güzel güzelmiş. İşte bu be. Ha onu da yapsana bak. İşte bu be. Alkışlayarak ama.
İşte bu. <laughs>
Sağlam yap ya.
İşte bu be. <laughs> İşte bu. Yeah. Oğlum o böyle öyle bir anda gelen bir şey olduğu için.
Evet.
Her
Senden böyle istek ya sen ya. Evet. Mahmut ne haber lan?
Ha? Hayır.
Ne PlayStation'ı? PlayStation bozulmuş. Ne yaptınız mı? Ha oyna.
Oynadım.
Ha yok oynamadık. İyi Mahmut sen ne yapıyorsun?
Bekle kendi kolları göstereyim.
Emre aleykümselam.
Tamam.
Oo Samet Bey. Aleykümselam. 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 Sefa.
Kapatacağım Şu an. Seni fazla yakından görüyoruz şu an.
Alışmışlar ya şeyler. Kamera uzaktan görmeye.
O evimizin badanası ne kadar güzelmiş ya, pembe pembe.
Güzel olmuş değil mi?
Evet. Evin badanası güzel olmuş ya. Aleykümselam Mustafa. Şu an Instagram canlı yayını. YouTube. 19 kişi var lan.
Oha ne çabuk. Ne ara geldiniz ya? Like atın.
Like atın, abone olun.
<laughs>
<laughs> Yoksa kaşlarımı sizin gece rüyanıza getiririm.
Like atın. Abone olmayanların gece rüyasına Barış giriyormuş. Aa bak Mustafa ne diyor diyor. Kadıköy Boğası'na benziyorsun diyor. Öyle. Şey video çekeceğiz şimdi. Yani çekeceğiz herhalde.
Tamam abi ben geç kaçta kapatıyorum normalde abi ona göre.
Barış Yıldız ev ziyareti diye. Ya da direkt Kadıköy Boğası mı yazsam ya?
Tamam abi o zaman 7'de yanındayım olur mu abi?
Kadıköy Boğası ev ziyareti mi yazsam direkt?
Bir servisler var şey beyaz uçak servislerden geliyor ya onlarla uğraşıyor.
Şükrü.
Tamam abi. Tamam abi. 7'de yanındayım abi o zaman. Tamam kolay gelsin.
Semiha aleykümselam. Yazdım.
Ne? Olacağım sesli ama.
Abi topsun. Aleykümselam Hüseyin. Hoş geldin. Kenan, ben, Barış, Barış'ın annesi, bir de Barış'ın abisi Savaş abi. Tekirdağ'dayım ben. Çorlu'da, Velimeşe'de. Kadıköy Kaşı'na. <laughs> Kadıköy Kaşı'na ev ziyareti diyor.
Ne diyor?
Kadıköy Kaşı'na ev ziyareti. Kadıköy Kaşı'na ev ziyareti. Kenan ben size diyordum yani asker olan diye. Dur bakayım şimdi şey gelir belki. Kim? Furkan Efe. Bazen geliyor.
Gelmez o ya.
Yazıyor. Oo İbrahim. Aha, Ebo geldi. İbrahim Tilaver. Bak. Bak. İbo bak şey Ebo bak bak. Kadıköy <laughs> Boğası burada.
Lan İbo keşke su satmaya devam etseydin.
<laughs>
Mermi satmıyor muydu oğlum? Oğlum adamı sallamayın lan. Şeytan var.
Sonra abi. Sonra seni ünlü yapmazlar.
Kim aldı oğlum? <laughs> Oo.
Bak tanıyorlar seni vay reis diyor.
Ne tamam mı?
Şey Barış ya Barış tanıyor bak. Maşallah.
Maşallah mı kardeşim?
Rahatsız ettim kusura bakmayın lütfen beni yanlış anlamayın. Ne? Rüşat. Aleykümselam. Allah is the waiting ways.
Aleykümselam.
Telif yer misin?
Neymiş ya Kürşat? O ne? Aa, bu oldu. Ses bu oldu.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Çok.
Aga sen Çarpar King oynuyor mu? Yok be, o ne ya? Reis vlog gelir mi? Valla ikna etmeye çalışıyoruz şu an. Gelecek herhalde. Kadıköy Boğazı ev ziyareti yapacağız. Aleykümselam Kiko.
Güzel.
Araba yok, Hüseyin yok. Hüseyin dediğini bilmiyorum, ben oynamadım. Oh my goodness. Çok iyi, çok iyi. Aa. Ben çocuk değilim, tamam. Reis bir ara seninle Bodrum'a gidelim. Olur ya, vlog şeyde çekecek miyiz Ebo? Vlog çekecek miyiz Ati'nin yanında falan?
Aslan, aslan bu ya. Aslan bu ya.
PUBG oynuyor mu Hüseyin? Oynuyor.
Aslan bu ya.
<clears throat> Tatile gidecekmiş Kenan.
Kime?
Ebo'yla.
Gidelim.
Tatile götür.
Nereye gidiyoruz?
Bir ara seninle Bodrum'a gidelim diyor.
Bana mı diyorsun?
Aha.
İbrahim Tilaver kim ya?
Saçları kıvırcık yap, sen de Testo'ya ver. Aa işte kıvırcık işte Kenan'ın saçları.
Oğlum ben Testo'yla ne alakam var benim ya? Benziyor muyum ben Testo'ya?
Bence benziyor ya.
Yok ben ama alakam yok.
Aslında var biraz benzerlik abi.
İbrahim Tilaver'e daha çok benziyorum. <laughs>
Ebo Sneakers. Club'larda takılak sonra toplu camiye gidek reis.
Şöyle mendil satarken müzikçilerin yanına gidip para atıyor şöyle.
Olur, olur, olur. He aynen. Para atıyorum değil mi? Roblox'ta oynuyorum.
Geldi mi?
Kim Beşiktaş'ta? Vallahi.
Hadi gel de bir maç atak gidelim ya. Var Bir maç atak.
Ne?
Atak mı?
Neyse ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Açarım belki daha sonra yine.
Atak helikoptere.
Belki vlog çekeriz burada. Çakalı seviyor mu? Çakalı seviyoruz ya. Çakalı. Çakalı seviyor musun sen?
Çakal sevilir mi? <laughs> Oğlum çakal sevilir mi lan? Çakal çakal işler yapmayın. Sevmiyorum.
Sen bana niye bakıyorsun? Kamera.
Sevmiyorum baba. Çakalı sevmiyorum.
Kameralar oynama lan yavşak.
Çakal sevmiyorum abi. Benim tek sevdiğim rapçi Sagopa Kajmer. Bitti.
Bak
<laughs> Sagopa.
Bir tane şarkısını söyle lan.
Baytar.
Söyle.
Baytar.
Tamam şarkıyı söyle.
Ezbere bilmiyorum. Önceden biliyordum da unuttum.
Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır.
O Baytar mı lan?
Bundan çıkar zor.
Ateşten gömlek o.
Tamam onu söyle.
Göt adam. <laughs>
Tamam bak biliyor musun? Söyle o zaman.
Ben ezbere bilmiyorum kardeşim.
Adam Sagopa Kajmer hayranım diye ezbere biliyor. Bu kim? Fener ağlama diyorlar. Abi iyi yap diyorlar.
Birazdan ağlatacağım onu arkadaşlar.
Zehra Nur Aktepe kim lan?
Ya.
Barış.
Ha? Bana niye soruyor?
Hayır, burada Barış diye biri var. Ona diyor.
Ha.
Sagopa kim reis ya AT242 varken.
Onlar benim.
Geliyor geliyor, turnuva geliyor. Aleykümselam Sercan.
Hayır dur.
Dev derbi geliyor.
Elini şey yapsana.
Hayır dur oğlum.
Çikolatalı mısır. Ya da çikolatalı kısır. Fener ağlama diyorlar. Bodrum'da sana bir sarışın bulak mı reis diyorlar.
Bozuk kolu yine bana verdi arkadaşlar.
İster misin?
<laughs> Hemen verdi bak, teslim et.
İster misin?
Sarışın seviyor.
Ne seviyorsun? Ben biliyorum.
Platin sarı kanka.
<laughs>
<laughs>
Ulan var ya güldürdü ha.
Ulan var ya.
Tahmin skor tahmin.
Skor tahmini gelir mi? Kim yener?
Beşiktaş abi.
Takımlar ne önce söyleyin.
Beşiktaş.
Tamam. Sen hangisi kazanır?
Fenerbahçe.
Göreceğiz.
Hangisi kazanır? Fenerbahçe mi Beşiktaş mı? Fenerbahçe mi Beşiktaş mı?
Göklerde kartal gibi.
<laughs> İkrar veren arıyor. <laughs>
Göklerde kartal gibi.
Sevenler biraz da göklerde.
Oo Samsun Spor. Batu hoş geldin kanka, ne yapıyorsun? Reis seni ünlü edeceğiz, globale çık. Aa bak ne diyor görüyor musun bak. Seni diyor ünlü edeceğiz, globale çıkalım hayırlısıyla diyor.
Adamsınız. Bu ne lan? Kelebe geldi.
Kadıköy Bağısı'nın evet kardeşi, aynen öyle. Ah ayağımı vurdum.
Ya işte öyle.
Sen niye havaya bakıyorsun? <laughs>
Bir takıl.
Ortam fena fena.
Bakın Şampiyonlar Ligi serisi galericiler. Pırlanta elmaslar burada.
<laughs>
Bizim Serdar Adarlı'nın 10 milyonu var arkadaşlar.
10 Messi'yi getiriyoruz.
Ronaldo'yu transfer ediyoruz. Messi'yi getiriyoruz.
Yani
Suarez'i şu an.
Neymar zaten yolda.
Aynen. 10 milyon verdik yapıyoruz. Bu arada Ronaldo 400 milyon euroya yıllık <laughs> anlaşmış amına koyayım.
20 lira mı verelim yoksa o çiçeklerden başkasına mı verelim?
20
20 lira ver.
20 ver.
milyon ver.
<laughs> 20 ver.
<laughs>
Abi bir şey yapıyor biliyor musun? 20 milyon ver.
Paramı geri ver.
Demek PlayStation hala sağlam. Aynen olacak sağlam. Ulan Kenan'ın götünü çektim yanlışlıkla ya. <laughs>
Bu alemde bir ağırlık.
Ne yapıyor oğlum? PlayStation'ı üstte çalıp çekmiyor ya.
Bu alemde bir ağırlık var. Oğlum bu şarjı yok.
Onun şarjını orada takalım. Beyazı tak, beyazı.
Var ya.
O değil zaten.
Seni gidiyor man. Seni gidiyor man.
Bu maçı göstermem lazım ama ya.
Bunu diyorum vlog yapalım orada gösterelim ya.
Bak kıtalar arası falan olabilir yani bu.
Ama vlog çekeceğiz ya.
O zaman çek.
Tamam.
Böyle.
Yayını kapatacağım şimdi. 5 tane üyelik gelirse yayını kapatmam.
Niye?
Değil mi?
Kim yok? Değil mi? Ne diyor? Aynen. Aynen Olcan. Çalışıyor ama işte bazı tuşlar basmıyor kardeşim.
Bu mu lan?
X basmıyor. Arafas. Pas.
Siktir lan, nereye bastın?
Olcan
Sen bozdu.
Bozmuş, bozmuş.
PlayStation'ı bozdu Olcan.
Bozmuş Olcan.
PlayStation bozuk değil oğlum, sadece bu tuş çalışmıyordu, onu tamir ettim ben.
Hangisi?
Şaka yapıyorum.
Adam yaptı ya.
Allah çalışmadı, tamir ettim.
Bak çalışmıyordu diyor. Demiyor ki kardeşim oynarken bozdum.
Şimdi Testo Taylan açıları geliyor.
Ayaklarımı çekme de. <laughs>
Tamam.
Şunu alabilir misin mesela?
Yap bakayım dur. Önce düz yap.
Şunu alsana kanka.
Şimdi yatır. Oo, Mike Tyson ensesi. Barış.
Dalgını çekecek de.
Barış.
Şey, topu da çekse kanka arkadaş.
Topu?
Vallahi bekliyorum. Skor tahminini.
Dur.
Skor.
Kenan çok yakışıklısın diyorlar. Kafanı çeker misin? Az bir şey. Heh. Nereye bakıyor bu adam? <laughs> Düzeltti kendini.
Kamera öyle bakıyor ya.
Oğlum benim gözlerim bozuk. Çalışmıyor.
Hayır bilmiyorum.
Olcan diyor ki 20.000 kene sene. Vlog ne zaman gelir? Vlog hafta içi gelir.
Arkadaymış adam çek.
Ay yok yok. Yok öyle şey.
Seçtim formanı.
Tamam. Bunu fazla bilmiyorum ama. Bak bozuk oluvermiş bak.
Ya yalan söyleme Mithat ya.
Bak. Bak tuş içeride bak.
Mithat mı?
Kenan ya. Ne?
Bak.
Tuş içeride bak.
Oğlum o tuş zaten çalışıyor, çalışıyor. Ben tahmin ettim.
Hangisi?
Bak bak bak. Tuş üçgen içeride bak görüyor musun?
Evet içeride kalıyor. Evet evet.
Bak.
Hayır bak maç başlarında göreceksin.
Arızalı görüyor musun? Arızalı.
Ağlama oğlum ya.
Hemen diyor ben tamir ettim.
İyi. Oğlum gelen herkes iyi diyor lan. Oğlum herkes anlıyor lan Barış.
O forma var ya.
Oğlum nasıl anladınız lan Kadıköy Boğası kardeş olduğunu? Kadıköy Boğası'yla tanıştırsanız da diyorlar.
Vallahi inşallah.
Valla vlog istiyorlar, iyi diyorlar. Gelecek gelecek vlog gelecek. Hafta içi vlog geliyor.
Yok gelir mi? Yok.
Kadıköy Boğası'yla tanışma ev ziyareti vlog geliyor.
Yok ya fazla atma.
Samet aynen şey oynuyorlar. E-futbol oynuyorlar. Sen seversin.
Nerede oğlum benim adam?
Senin adam kim lan? Adam yok ki oraya.
Benim adam yok.
Rafa Silva.
Fenerbahçe'de adam var mıydı arkadaşlar?
Mert Hakan yanlış.
Oğlum Kostić nerede?
Terörist demedim kanka. Terörist.
Kadıköy Boğası 1.5 <laughs> güncellemesi geldi. <laughs>
Ya Testota'yla Kostić nerede?
Öyle değil, öyle değil.
Talisca aldın mı Talisca'yı?
Oğlum Talisca Kostić yok.
O.
Sosis gitti ya.
Oğlum hemen mi gitti?
Hemen gitti.
E Dzeko da gitmişti.
Eceko gitti. Livakovic de gidecek.
Oğlum Kostić yok ya.
Tadiç de gitti.
Bir dakika. Göt vereni çıkarım artık, bu bizim eleman değil.
Kim?
Offside amına.
Kanka hepsi göt veren ya. Ondan sordum götürün.
Mert
<laughs> Kadıköy Boğası 1.5 güncelleme.
APK sürümü geldi arkadaşlar. Skor tahminleri giriyor mu arada?
Skor tahminleri yapın ya bakalım kim fake boğa bu diyor. <laughs> Fake boğa. Fake boğa. Fake boğa. Bu ne alaka yazmışlar. Kadıköy Boğası 1.5. Bugün onlar bugün isim var Vilo. İyi yazıyorlar. Kadıköy Boğası'yla tanıştırsanız da.
Oğlum bizim Kostić yok lan hakikaten. Allah'tan tam bir adamım vardı.
Reis Level C5 bir haftaya oradayız. Vlog'da biz de olalım diyor. Barış. Ebo diyor. Ebo'ya istedik. Ebo geldi abi.
Bu APK herhalde.
<laughs> O da 1.6 sürümü o da.
Biraz kaptan pençesini vuruyor. Avını yakaladı.
Muzlu süt.
Skor, skor, skor.
Skor verin ya. Skor kaç kaç bitecek maç?
Hadi.
Bak.
Beşiktaş mı alır?
Bas diyor bak.
Fenerbahçe mi? Bas mı?
Bak bana o şeyi verdi kardeşim. Oğlum ayağıma ne basıyorsun ya? Güzel mi çıkaracaktım ya?
Nikahta mıyız ya?
Al sana tekniğe.
Erkek ya.
Gardımı alıyorum.
<laughs> Erkek ya.
<laughs> Gardımı alıyorum.
Karnını alayım ya.
3-1 diyorlar.
Kim diyor?
3-1 kim <laughs> kim yener ama? 3-1 kim yener?
3 biri yener. Oğlum bir dakika ya.
Ha, başladı yine.
İsim yok ya. Ben mi
Oğlum isim
Abi bu abi bence iyi
başladım?
yok zaten, yok yok.
yapmasını kükresin diyor.
Ne?
İyi yapsın kükresin diyor.
Küfresin mi? Gol attıktan sonra.
Yap. Kanka sadece gol atınca yapacak onu.
Oğlum 13. saniye sarı kart yenilebilir mi ya? 13. saniye.
Hadi hadi.
Bir de bana başladın diyor. Kim başladı acaba?
Yabancı hakem istiyoruz.
Yabancı mı? Estağfurullah. Geliyorum. Geliyorum kızlar.
Rafa Silva.
Aa!
Ya oğlum gol ver ya.
Ah başladı sarıya.
Oğlum önce sen başladın ya, ben de devamını getirmedim. Sarı.
Gelmedi.
Şampiyon.
Galatasaray.
Geliyor. Immobile geliyor.
Aha Beşiktaş geliyor.
Immobile. Immobile. Birazdan göreceğiz. Skoru göreceğiz. Yo oğlum. Embesili. Orayı görür mü?
Ne oldu lan yine?
İnşallah kırmızı kart yok.
3-1 ama kim kazanır 3-1 ya? Beşiktaş mı kazanır, Fener mi kazanır? Aha free ama çok uzak.
Baba bu gol size gelsin arkadaşlar. Ya hak.
Yakındı yakındı.
Olacak olacak.
Minecraft hafta içi.
Vur.
Vuracağız. Vuracağız. Geliyor. Arkaya. İbo. Testo Taylan şey açısı mı yapacak?
He. Reis böyle sarıyor, kapatma yayın. <laughs> Yayın diyor, sarıyor diyor, kapatma yayını.
Ne?
Ben de oynayacağım ha. Ama bunu değil, 17.
Oluyor.
Benle Mükto kapışacağız hatta ikimiz de.
Ben oynamam. <laughs> Ben oynamam abi.
Rafa Silva.
Kadıköy'ün korkulan yüzü.
Oo geldi.
Yuhu ben geliyorum.
Aha.
Açılın yoldan Ferhunde geliyor.
Aa.
Çekilin buradan Ferhunde geliyor.
Aslan kardeşim benim ya.
Aha.
Mert'i gördün mü?
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Herkesin merak ettiği o soruyu sormak istiyorum. Ahtapot musun? Örümcek adam mı? Sağ kardeşim.
Eğer
Varayım dayı. Gördün.
Bari topu çekilecek.
Yok be, tertemiz adam ya. Ne sabıkası? Hiçbir şey yok oğlum. <laughs> Oğlum gelen herkes aynı şey yazık. Kadıköy boğası APK diyorlar.
Oğlum.
Mert'i gördün mü? Oha.
Kaleye doğru. Lan nereye gidiyor top?
Korneye çarptı.
<laughs> Taca çıktı lan top.
Çağırdım kızlar neredeler Osman?
Biraz Osman'ı gördüm. Allah belanı versin kardeşim.
Adam dinozor beyler, tuşlarla oynuyor.
Hadi artık lan. Kay kay. Rafa Silva. Geliyor rüzgara doğru. Helal olsun.
Orijinal Kadıköy Boğası bile Kadıköy Boğası 1.5 daha iyi der. Aynen, Barış bence daha iyi.
Vur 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 vur. Vuracağım vuracağım Ahmet'im.
<laughs> Temu'dan aldığım Kadıköy Boğası.
Geliyorum gel.
Temu'dan aldığım Kadıköy Boğası. Gelir Kaan'ım gelir.
Ya hak.
Geri olmaz.
Temu Boğası.
Ananı sikeyim.
Oy, direkten döndü.
Hayır. Altıma sıçtım. Ulan altıma sıçtım.
Aleykümselam Cihangir Çavuşoğlu.
Mevlüt Çavuşoğlu'nun akrabası.